Kayıtta mısın? Dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Yine yoğun bir gün ve yine akşam üzeri bir çekim. Bu sefer hava karanlığına bile bir miktar kalacağız arkadaşlar. Çok şükür bunu da yetiştirdim. Çok fazla sordunuz. Escort ne oldu? Abi Escort'u yapıyor musun? Bitecek mi? Hazır mı? İşte Escort ne durumda? Şöyle böyle. Bitti arkadaşlar. Gelin alın götürün. İnanın ben yoruldum çünkü. Bu peş peşe aynı hafta içerisinde çıkardığım dördüncü araba arkadaşlar. Bir haftada dört araba. Aralık ayının yoğunluğunu hala yeni yeni üzerimizden atıyoruz. Ellerim falan perişan olmuş bir durumda. Bir haftada dördüncü arabayla rekor kırdık arkadaşlar. Normalde gelen giden hazırlıyorduk. Biri satılıyordu, yerine bakıyorduk. İkisi gidiyordu, yerine iki üç alıyorduk. Öyleydi ama bu sefer dördü birden geldi. Aralık ayı biliyorsunuz elimizi sıfırladık. Dört araba birden geldi üstüne. Dört arabayı birden siz sora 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 bana çıkarttırdınız. Bir haftada hepsi hazır arkadaşlar. Eksik noksan hiçbir şey kalmadı. Neler yaptık onlardan bahsedeceğiz. Üstüne sigaramın külü gitmiş, herhangi bir leke var falan zannetmeyin. Şimdi arkadaşlar ne yaptık buna onu bir söyleyelim. Döşemelerin kılıfları kötüydü arkadaşlar. Kılıfları komple yeniledim. Sıfır kılıf taktım. Altını da bir temizledim. Üstüne de sıfır kılıfını taktım. Güle güle keyifle temiz temiz binin diye. Panjurumuzun rengi atıktı. Rengi güzel değildi. Panjuru çok hoşuma gitti. Çok güzel bir boyadan çıktı. Panjurumuzu gerçekten ustamızın eline emeğine sağlık diyorum. Çok güzel boyamış. Onun haricinde başka neler yaptık? Farında stopunda bir eksiği noksanı yoktu. Elektrik tesisatında şöyle bir kontrolden geçirdim. Sıvı bakımlarını yaptırdım. Onlar da herhangi bir noksanı sıkıntısı yok. Üstündeki lastikleri arkadaşlar daha bir ayını doldurmamış sıfır lastikler. Lassa markanın öyle kötü bir marka da değil. Lassa'nın bir takım sıfır lastiği şu gün almaya kalkarsak altı yedi bin lira değeri olan sırf lastikleri üzerinde var arkadaşlar. Onun dışında eksiği noksanı çizikleri vesaire vardı. Onları mümkün mertebe kapattım arkadaşlar. Rutuşla şunla bununla derken üstünden geçtik ve derleyip toparladık. Araba zaten bir altı C L X E F I motor. Ee, şöyle her tarafını göstereyim. Motor kaputunu da açacağım arkadaşlar. Biraz videoda değişiklik yaptık. Direkt motor kaputundan başlamıyorum. Önce bir etrafını gösteriyorum böyle. Arabanın başka bir eksiği noksanı bir şeyi kalmadı. Şu an yürürü falan pıtır pıtır arkadaşlar. Hiçbir eksiği noksanı söz konusu değil. Biraz da böyle hızlı hızlı anlatacağım. Hava çok fena kararmak üzere. Ee, vakit çok dardayız bu sefer. Kaputunu da hemen kaldırayım arkadaşlar. Arabanın etrafını komple gördünüz. Hiçbir eksiği noksanı söz konusu değil. Hemen kaput açarak onu da göstereceğim size. Hemen kaputunu kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi yeni nesil bir E F I motor yatıyor arkadaşlar. E F I seri bir diye geçen kodlu motorumuz. dört nokta enjeksiyonlu sıralı sistem L P G'si mevcut. Hiçbirinde eksiği noksanı yok. Benzinde zaten direkt çalışıyor arkadaşlar. Direkt çalışırken sıralı sistemde benzinde çalışıyor. Bunu biliyorsunuz. Sonrasında tüpe geçiyor. Hiçbirinde noksanı sıkıntısı yok. Hepsinin kontrolü yapıldı. Motor aksamı da gayet düzgün. Birkaç kablosunun dış kablajı hoşuma gitmemişti. Onları da sağ olsun kardeşimize sana toparlattık elektrikçimiz. O da onları halletti. Başka bir noksanı da kalmadı. Murat abimiz de tamircimiz. Videolarda ara ara da bunları görüyorsunuz. Instagram hesabımda attığım Storylerde, Reels'lerde. Murat abimiz de tamircimiz sağ olsun. O da bütün kontrollerini sağladı. Onda da herhangi bir eksiğimiz, noksanımız yok arkadaşlar. Şimdi motor kabutunu hemen kapatıyorum. Birazcık da hızlı ilerleyeceğim. Hemen hava kararmadan, içinin rengi benzi çok kaçmadan içinin detaylarını da bir göstereyim. Hepsini net görmüş olun arkadaşlar. Bagajını açmadım. Bir bagaj açayım önce. Bagajını da bir görün. Şöyle gel bu tarafa. Şöyle bagajını da kaldırayım. Bagajı da tertemiz arkadaşlar. Tüpümüz burada. Tüp tarihimiz iki bin yirmi yediye kadar var. Ondan yana da, tarihten yana da bir sıkıntımız yok. Zaten arabanın muayenesi de yeni. Daha muayenesi de var. Herhangi bir eksiği noksanı hiçbir şey yok. Bagaj havuzu vesaire her şey yerli yerinde. Aziz Allah diyorum. Ee, akşam ezanı okunuyor. Son beş dakika ezan süresi vaktimiz var biliyorsunuz. Ezandan sonra hava kararmış oluyor. Hemen gelin bir içini gösterelim. Allah affetsin. Normalde ezanda durdururum ama şöyle hemen içerisine geçiyorum arkadaşlar. Şöyle kapı içinden yine bir gösteriyorum. Kapı içlerimiz, iç ışıklarımız, ambiyans aydınlatma, sağda solda ikisi de yanıyor. Buranın ampulü değişmiş. Birazcık daha parlak arkadaşlar. Diğer tarafta da yanıyor. Diğer tarafta eksik değil. Şöyle hemen onu da göstereyim. Kamerada birazcık daha az gözüküyor tabii ama iki tarafında ışığı yanıyor arkadaşlar. O ampulü de değiştirirseniz eğer daha parlak bir şey olabilir. Ya da değiştiririz de, sizin canınız sağ olsun, önemli değil. Şöyle her tarafını göstereyim. Koltuklarımız dediğim gibi zaten yeni döşemeler, daha izini bile almadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, daha izini bile almadı. Yes yeni döşemelerimiz. Şöyle hemen arka kapısını da açıyorum. Şöyle kapı içlerini gösteriyorum. İki taraftan da göstereceğim. Diğer tarafta arka döşememiz de böyle. Onların hepsi yeni arkadaşlar. Hemen şöyle dolaşıyorum. Şöyle burayı da açayım. Evet dostlar, kapı içlerimiz temiz. Öyle çürüğü çarı haşat bir araba değil arkadaşlar. Arkada iki tane oval hoparlörlerimiz var. Ses sistemi de gayet güzel, keyif aldırır. Sesten hoşnut olursunuz. Şöyle diğer tarafları da göstereyim. Bu kapı içimizi de göstereyim hemen arkadaşlar. Burayı da gösterdim. Hiçbir yerinde eksiği noksanı yok. Her şey yerli yerinde arkadaşlar. Zaten detaylı fotoğrafları çektim. Daha aydınlıkta çekilmiş oldu detaylı fotoğrafları. Onları da detaylı fotoğraflarını isteyene tabii ki gönderiyoruz. Döşememiz falan yerli yerinde, çok temiz, güzel bir araba oldu arkadaşlar. Şöyle kapı içlerini de bir göstereyim. Her şey pıtır pıtır yerli yerinde arkadaşlar. Hemen bir biniş, sürüş ona geçelim. Kapılar açık kaldı. Şunları da kapatayım. Hemen içerisine geçelim arkadaşlar. Sürüşünde de bir görün çalışmasını, sesini, soluğunu vesaire hepsini bir görmüş olun. Eksiğimiz, noksanımız kalmasın. İçeride artık ışık mışık bir şekilde halledeceğiz. Hadi içinde görüşürüz. Evet dostlar, araç içerimize geçtik. Vites topuzumuzu vesaire de yeniledim burada. Vites topuzu eskiydi. Onu da yeni model bir vites topuzuyla değiştirdim. Her yeri tertemiz oldu, parıl parıl oldu. Gayet hoşnut edici oldu. Bir çalıştıralım. Bismillah diyelim şöyle. Bismillah.
Gördüğünüz gibi tek marş pıtır pıtır çalışıyor arkadaşlar. Hiçbir yerinde eksik noksan yok. İçin ışığı olsun şeyi olsun. Gayet hepsi güzel bir şekilde çalışıyor. Hemen şöyle yürüyüşle başlıyorum. Haydi bismillah diyelim. Farları yakacak pozisyona geldik çünkü hava o kadar karardı. Çekiş bunlarda daha iyidir arkadaşlar. Tek nokta enjeksiyonlara göre daha güzel bir çekişi vardır. E F ikilerden bir tık düşüktür. Biliyorsunuz E F iki zaten direkt fokusta çıkan motor. İçine büyük bir ayna takmışlar. Onu değiştirmedim. Yani değiştirecektim ama kimisi ya çok güzel olmuş falan dedi. Belki alan arkadaşın da hoşuna gider. Sonuçta ekstra para verilmiş alınmış bir şey. O yüzden şey yapmadım arkadaşlar. Bozmadım. İçinde aynası böyle kalsın. Şu an arkadaki kamerayı çekmemesi için yukarı kaldırdık ama kışta değil, bayağı böyle yaz bahar havası gibi şu havanın kızarıklığı falan. Hava güzel, araba güzel, her şey yerli yerinde, her şey çok güzel arkadaşlar. Ben çok memnunum bu arabadan. Yani kullanımı vesaire benim çok hoşuma gitti. Böyle sabah akşam çalışması tıkır tıkır. Hiçbirinde eksik noksan bir şey yok. Alan arkadaş da mutlu mesut binecektir. Ondan yana da eminim. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Çalışmasını, yürüyenini vesaire de gördünüz. Bunda da herhangi bir eksiği, noksanı söz konusu değil. İnşallah alan kardeşimiz de böyle temiz düzgün bakar biner. E, temellim bütün arabalarım da o yönde biliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.